Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, bu gece Ramazan-ı Şerif'in on yedinci gecesinde bu namazı mutlaka kılın. Yani yirmi altı Mart Salı yatsı namazlarından, teravihlerden evinize geldiniz. İmsak vaktine kadar kılabilirsiniz. Gece sahurda da kılabilirsiniz. Yatmadan önce de kılabilirsiniz. Bu namaz çok önemli kıymetli kardeşlerim. İmanla ölmeye sebep olacak. Havz-ı Kevser'den içmeye sebep olacak ve ölümün dehşetlerinden Azrail Aleyhisselam bize güzel surette gelmesini sağlayacak. Niyet ettim Allah'ım, iki rekat kardeşlerim, niyet ettim Allah'ım senin rızan için Ramazan-ı Şerif'in on yedinci gece namazını kılmaya diye niyet edin. Tekbirinizi alın. Allahu Ekber. Subhanekenizi okuyun. Euzu besmelenizi çekin. Fatiha'nızı okuyun. Fatiha'dan sonra birinci rekatta bir tane İnna a'taynâkel kevser. Bu sureyi okuyun. Birinci rekatı böyle tamamlayın. İkinci rekata kalktığınızda Fatiha'dan sonra on tane İhlas-ı Şerif'le beraber e, bu iki rekatlık namazı tamamlayın kardeşlerim. Mutlaka bu gece bu namazı kılalım, paylaşalım, insanlara ulaştıralım. Rabbim cümlemize kılabilmeyi ve müjdelerine nail olabilmeyi nasip eylesin. Yorumlara amin yazın kıymetli kardeşlerim.